Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bugün Ankara Kalesi'ndeyiz. Ankara Kalesi'nde tarihi bir mekanda Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Tabiat Varlıkları Daire Başkanı Bekir Ödemiş Bey'le Ankara Kalesi'nin tarihini ve Ankara'yı konuşacağız.
Kalenin tarihi yani çok bilinmiyor. Ya aslında 2000 yıllık diye söyleniyor ama bizdeki bulgulara göre Ankara'daki, yani özellikle Ulus Tarihi Kent Merkezi dediğimiz bu kurucu merkezde yaşam başladığından bu yana kale var burada. Yani diyebiliriz ki en ötelenebilecek tarih 2200-2300 yıllık bir geçmişi var diyebiliriz kale için. Tahmin ettiğiniz gibi bizim kalemiz halen de içinde yaşam var. Hem yaşam amaçlı hem savunma amaçlı yapılmış bir kale. Çok da özel bir kale. Yani Fransız seyyahların Charles Texer'ın, Paul Lucas'ın anılarında da Ankara Kalesi'nin muhteşemliğinden bahsedilir. Yine tarihçilerin, gezginlerin anılarında başkent kaleleri içerisinde özel bir yeri vardır Ankara Kalesi'nin. Fakat bu kadar <laughs> özel yeri olmasına rağmen ne acı ki bırakın Türkiye, Ankara'da kamuoyunda çok bilinmez kalemiz. Yani ben tahmin ediyorum şu anda Ankara'da yaşayan 6 milyon hemşerimizden pek çoğu Ankara Kalesi'ni gezmemiştir. Bir kentte bir kalenin olması, hele bir başkentte kalenin olması müthiş bir ayrıcalık. Hatta sizler de bilirsiniz, kurucu önderimiz Atatürk Ankara'nın imar planını yaptırırken Alman Hermann Jansen 1932'de planlama yaptığında Ankara Kalesi için Ankara'nın tacı ifadesini kullanmıştır. Hatta daha da ileri giderek eğer mümkünse demiş, bunu bir cam fanusun içine alın, öyle koruyun diye de not düşmüş. Çok önemli. Biz de bu yaptığımız çalışmalarla kalenin önce tabii ki Ankaralı hemşehrilerimiz tarafından, daha sonra Türkiye, dünya tarafından görünülür, fark edilir olmasını sağlamayı düşünüyoruz. Çok ciddi restorasyon çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle iç kaledeki eski evleri restorasyonunu neredeyse bitirmek üzereyiz. Sayın Başkanımız sadece Ankara Kalesi'ni değil, Ulus Tarihi Kent Merkezi'ni, hatta Ulus Tarihi Kent Merkezi'nde ötesinde Cumhuriyet'in kuruluşuna ev sahipliği yapmış, Cumhuriyet'le özdeşleşmiş ne kadar başkente ait değer varsa onların hepsinin korunmasını çok önemsiyor. Biz de çalışmalarımızı ağırlığımız ulus gibi gözükse de siz de belki takip ediyorsunuz. Ankara ve ilçelerinde korunması gereken ne kadar kültür varlığı varsa, doğal, arkeolojik varlık varsa onların hepsine yönelik de belli bir program çerçevesinde ödeneklerini, bütçelerini ayırarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Ama bu çalışmalarda en önemli vurgulamak istediğim şeylerden birisi de gerçekten bilimsel anlamda yapıyoruz. Yani biz bu projeleri sıradan bir iş gibi görmüyoruz. Çünkü sonuçta baktığınızda bunların hepsi bir tarihe saygı projesidir. Size bırakılan bu evrensel ortak insanlık mirasını hem bugünkü nesillere hem gelecek nesillere aktaracaksınız. Dolayısıyla burada yapılan gerek projelendirme çalışmaları, gerekse uygulama çalışmalarını mutlaka Türkiye'nin de taraf olduğu uluslararası kriterlere, Venedik tüzüğüne, korumanın evrensel ilkelerine uygun olması lazım. Yani bir ulustaki Atatürk anıtının restorasyonu 3,5-4 ay sürüyor. Belki detay ama mesela beni de çok heyecanlandırdı. Orada çalışan uzmanlar oradaki herhangi bir dolgu malzemesini içerik olarak önce laboratuvara gönderiyorlar. Ankara'daki hava koşullarını, klimatik durumu, hakim rüzgarı dikkate alarak içindeki kimyasal karışımı ona göre yeniden modelleyip ondan sonra gelip uygulamasını yapıyorlar. Yani tabir yerindeyse biz bu restorasyonda bir kuyumcu titizliğiyle çalışıyoruz ki aman diyoruz hem tarihe hata yapmayalım hem de gelecek nesillere nitelikli bir şekilde özgün haliyle bu dokuları taşıyalım diye. Kale de hakikaten yani baktığınızda çok görkemli bir kale. Ben diyorum burası Ankara'nın açık hava müzesi. Yani siz de program öncesi de söyledim. Gerçekten açık hava müzesi burası. Tabii savaş olunca tahrip oluyor kale doğal olarak, kaçınılmaz. Yaşamla da oluyor tabii günlük yaşam içerisinde. O her tahrip oluşta da onarımdan geçiyor. Yani Roma döneminde de, Selçuklu döneminde de, Osmanlı döneminde de kale ciddi onarımlar görmüş. Onarırken tabii kaleyi onaracak malzemeyi hem o günün koşullarında hem de ekonomik olarak bulmak çok kolay değil. En kolay ne? Buradaki var olan tüm tarihi kalıntılarda ne var toplayıp getiriyorsunuz. Kaleyi onarıyorsunuz. Şu önümüzdeki duvara bile baktığınızda sanki bir açık hava müzesi gibi şu kesit. Bir taraftan bir Eros heykeli, bir Roma sütun başını görüyorsunuz. Diğer tarafta bir lahit parçası görüyorsunuz. İnsan şu duvara bile bakıp Ankara'nın tarihini duvarından okuyabilir diye düşünüyorum. Geçtiğimiz günlerde de Kızılay'da Metro Sanat Galerisi'nde Ankara Kalesi'nin bedeninde Devşirme Taşlar diye bir sergi açtık. O sergide de değerli sanatçımızın yapmış olduğu, çekmiş olduğu fotoğraflardan oluşan nitelikli bir Deniz Seyhan. Onu da burada saygıyla anıyorum. Sanatçımızın fotoğraflarından çok kaliteli bir sergi açtık. Şimdi orada hepimiz ortak gelen izleyiciler, katılımcılarla birlikte şey oluştu, heyecanlandık. Dedi ki biz bu sergideki kale bedeni fotoğraflarını, devşirme taşları daha nitelikli bir hale dönüştürüp yanına da kısa bir arkeolojik bilgilerini yazarak hem İngilizce hem Türkçe bir kataloğu dönüştürelim. Yabancı konuklara veya Başkan Bey'in misafirleri geldiğinde de Ankara için tarihi öneme sahip bir belge olarak takdim edelim diye hem de kalıcı olsun diye de düşündük. Ben daha önce Ürgüp Belediye Başkanlığı yaptım 2 dönem. Yani Türkiye'de kültür turizmin, doğa turizminin dünyada en saygın bölgesi diyebilirim Kapadokya için.
Biliyorsunuz 1985 yılında UNESCO korunması gereken kültürel miras listesine dahil etmiştir Kapadokya'yı. O yönüyle ele aldığımda da aslında kale ve Ankara'nın da tarihsel geçmişinin, o tarihsel geçmişin yaşanmış uygarlıkların bırakmış olduğu izlerin, eserlerinde ben kültür, arkeoloji, tarih turizminde çok önemli bir avantajı olduğunu düşünüyorum. Ben turizmi çok önemsiyorum. Yani turizmi salt bir gelir olarak, ekonomik değer olarak önemsemiyorum. Turizm eğer kültürle, tarihle iyi kurgulanırsa bu tarihin ve kültürün yaşatılması için de çok nitelikli bir saygın kaynak haline de dönüşebiliyor. Onu korurken bir taraftan da orada yaşayan insanların yerel kalkınmada sosyo-kültürel gelişimine, ekonomik gelişimine de çok ciddi katkı yapıyor. Buradaki tarihi dokuyu tabii ki korumak, bura bizim toprağımız, sahip çıkmak, bizden önce yaşanmış hangi uygarlık olursa, hangi inanç olursa olsun hiçbirini ayırmadan onlara sahip çıkmak. Ama sahip çıkarken de yaptığımız tüm bu projelerle burada yaşayan hemşehrilerimizin de buradan elde edeceği gelirle yaşam kalitesinin, refah düzeyinin artırılması temel hedefimiz bu. Biz burada mesela hiç mülk sahiplerini yerinden etmedik. Hatta dedik ki, Başkan Bey de özellikle Mansur Bey vurguladı, Beypazarı modeli gibi. Sakın dedi evlerinizi satmayın, sahip çıkın. Çünkü biz burada yapacağımız, bizim belediye olarak yapacağımız projelerle, nitelikli çalışmalarla burası bir değer kazanacak, değer elde edecek. O değer dedi burada sizlerin olsun dedi. Bu kahrını çekenlerin. Şimdi sevinçle görüyorum hakikaten kimse malını satmıyor. Yavaş yavaş da sahip çıkmaya başladı belediyenin bu doğrultuda yapmış olduğu nitelikli çalışmayla. İçkale'de bizim şu anda %70 oranında evlerimizin restorasyonu bitti. Tamamladık. Yaklaşık 54-55 tane evimiz kaldı. Önümüzdeki yılda onun projelerini hazırlıyoruz. Restorasyon çalışmalarını tamamladığımızda kalenin içerisindeki, bu kalenin içi öyle küçük bir alan değil, 70 bin metrekare. Yani 70 dönümlük bir alandan bahsediyoruz. Kalenin içinde restore edilmemiş bir tek tarihi ev kalmayacak. Bir diğer şey de restorasyonda, onu da çok önemsiyorum ben. Yıkmıyoruz biz. Mesela Hacı Bayram'da geçmiş dönemde restorasyon yapılmış ama dozerle giriyorsunuz. Orada ne kadar eski ev varsa yıkıp yerine betonarme bina yapıp boyayıp eski Ankara evi diyorsun. Bu öyle değil. Biz buradaki dokuyu Hacı Bayram Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesinden hocalarımız, diğer akademik kuruldaki hocalarımızın da bize vermiş olduğu bilimsel katkıyla nitelikli, özgün haliyle koruyarak geleceğe taşıyoruz. Bunu da çok önemsiyoruz. Diğer bir önemli yanı da şu, mal sahiplerinden hiç bu konuda bedel almıyoruz. Tamamıyla bunu yasa bize o yetkiyi de veriyor.
Bunu belediye kaynaklarıyla restore ediyoruz. Bu yanıyla da çok özel, sosyal, yani Türkiye'de de ilklere girecek bir çalışma diye düşünüyorum kale için. Şimdi dış kale ve iç kale dediğimiz iki bölümümüz var bizim. İlk girdiğimiz Hisar Kapı dış kaledir. Ondan sonra ikinci kemerden sizinle buluşup girdiğimiz yerden itibaren de iç kale başlar. Zindan Kale burcumuz vardır. Akkale burcumuz vardır. Zindan Kale burcu turistik seyir açısından en kritik noktadır. Zaten gezerken göreceksiniz. Gelen misafirlerimizin Ankara'yı 360 derece panoramik olarak görebildiği en keyifli yer orasıdır. Akkale Burcu'nun da şu özelliği var. Anadolu Medeniyetleri Müzesi biliyorsunuz. Bir Avrupa'da yılın müzesi seçilmiş, çok özgün bir müze. Şu Anadolu Medeniyetleri Müzesi bir başka başkentte bu olsun, başlı başına bir destinasyon, ekstra 10 milyon turist çeker. Samimiyetle söylüyorum, 200 bin eser var depolarında. Yani insan yaşamının başladığı Paleolitik çağdan günümüze kadar özgün eser var ve ancak bunların şu anda 5000'e yakınını sergileyebiliyoruz. Böylesine önemli bir müze. Tekrar üzerine basarak söylüyorum. Ben çok ülke gezdim. Eğer şu müze bir başka ülkede olsun en az 10 milyon ekstra turist. Bugün Ankara'ya gelen bürokrasi, yabancı misyon toplamı 500 bini geçmez. Müze geçtiğimiz yıl 100. yaşını kutladı. Yani Anadolu Medeniyetleri Müzesi 1921'de kuruluyor. Ulu Önder, kurucu önderimiz Atatürk savaşa giderken 1921'de Polatlı'da düşman, dönüp dönmeyeceğiniz belli değil. O koşullarda son imzaladığı kararname Anadolu Müzesi'nin kuruluşu, yani o zamanki adıyla Eti Müzesi. Burada kurucu önderlerimizi tabii ki saygıyla anıyoruz. Müzenin kuruluşunu yapan Osman Hamdi'nin torunu, yeğeni Mübarek Galip Efendi, ondan sonra Zübeyir Koşar. Bunlar da saygıyla anılması gereken Türkiye'nin değerleridir. Akkale'nin altında kuruluyor ilk müze. Eserler orada toplanıyor. Biraz da savaş döneminde şeyi görüyorlar, bu yağmalanıyor eserler, yurt dışına kaçırılıyor. Atatürk bunların önlenmesi için biraz da ivedi hareket ediyor ama inanç çok önemli. Yani bırakın ülkenin kurtarılması vesaire, kurulması, cumhuriyet ve artık onlara aşmış müzeyi kuruyor. Yani savaşa giderken, son cepheye giderken. Onu özellikle ben paylaşıyorum. Benim için çok heyecan verici bir değerli bir olay diye hepimiz için. Tabii kale dışında yaptığımız da çok önemli işler var. Restorasyonlar var. Ulus Tarihi Kent Merkezi'nde Leyla Hanım yaklaşık 10 tane tarihi çeşmemiz var. Bunları restore ediyoruz. O kentin artık fiziki bir yapılanması o içerisinde maalesef onlar görünür olmaktan çıkmışlar. Şimdi onları tekrar hem kurtarıyoruz hem de kalıcı halde geleceğe aktarılmasını sağlıyoruz. Onun yanı sıra Roma Tiyatrosu restorasyonumuz 2000 yıllık tiyatro neredeyse tamamlanmak üzere. Hemen bitişiğinde Arkeopark çalışmamız devam ediyor. Çalışma esnasında orada da çok ciddi arkeolojik bulgular çıkmaya başladı. Yani Arkeopark gerçek anlamda bilimsel kazıların yapıldığı, Roma tiyatrosu için gelen misafirlerin aynı zamanda kazıları gezebileceği, Anadolu tarihine de yeni bir bakış açısı getirecek, bilimsel anlayışın da önünü açacak çok yeni bulgular var. O yönüyle değerli. Onun ötesinde Anafartalar Caddesi, Cumhuriyet'in önemli bir ticari aksı. O caddenin de projesi bitti. Şimdi uygulama ihalesini yapıyoruz. Aslına uygun Anafartalar Caddesi'ndeki birinci ulusal mimarlık döneminin özgün yapılarını tekrar öne çıktığı, temizlendiği, caddenin geçmişteki gibi Avrupa çağdaş kentlerini aratmayacak şekilde yeniden tasarlanıp özüne sadık kalarak önemli bir turizm aksı olarak, ticaret aksı olarak projelendirdik, uygulayacağız. Yine Posta Caddesi var. Posta Caddesi'nde bitti. Eylül'ün 8'inde onun da uygulamasını ihale ediyoruz. Tarihi Ulus Hali var tescilli. Onun restorasyon çalışması başlıyor. Anafartalar Belediye Çarşımız var. Onun da restorasyon ihalesini yaptık. Onu da özgün, aslına uygun şekilde restore ediyoruz. Bent Deresi'ndeki dolmuş duraklarını kaldırıyoruz. Oraya da 12-13 bin metrekarelik ciddi bir yeni proje hazırladık. Hacı Bayram, Bent dolmuşların olduğu yerdeki yeşil alan, Arkeopark, Roma Tiyatrosu ve kaleyi bir turizm havzası şeklinde bağlayacağız. Dolmuşları da kapalı dolmuş durağına alıyoruz. 110 bin metrekare inşaatımız devam ediyor. O 110 bin metrekare inşaatın içerisine Türkiye'de bir ilk, dünyada bilemiyorum, 1000 küsür metrekarede Görme Engelliler Müzesi çalışmamız başladı. Onu da Hacettepe Üniversitesi Anadolu Medeniyetleri Müzesi ve belediyemiz protokol imzaladık. Birlikte yapıyoruz. Yine orada bir sanat galerimiz olacak ki bu bölgede yapılacak etkinliklere ev sahipliği yapsın diye. Orada da öyle bir projemiz devam ediyor. Onun ötesinde Roma yolu var, hemen Sümerbank'ın üzerinde. Onun projesini bitirdik. Şimdi onun uygulamasına da başlayacağız. 2000 yıllık o dönemki, şimdiki Atatürk Bulvarı'nın muadili diyebileceğimiz Roma yolu. Onu da çalışıyoruz. Roma Hamamı'nın restorasyonuna başlayacaktık. Bakanlık yetki vermişti ama daha sonra iptal etti. Olsun, biz yine projelerimizi hazırladık. Dursun, koşullar oluştuğunda onu da yapacağız. Ulus'ta bizim 3 tane binamız var. Anafartalar Çarşısı, Ulus İşhanı ve Atatürk heykelinin hemen arkasındaki Gençlik Spor Genel Müdürlüğü eski binası. O 3 bina da tescilli. Onların da restorasyon çalışmaları başladı. Böylece Ulus'u derleyip toparlayıp gerçek anlamda 2800 yıllık Ankara'nın kuruluşuna ev sahipliği yapmış tarihi sit alanını, kent merkezini hem geleceğe aktarıp Hem bugün Ankara'nın başkentin önemli bir potansiyeli kültür turizminde, tarih turizminde, arkeoloji turizminde, turizm endüstrimizin hizmetini de sunmayı düşünüyoruz. Biz tarihin kent merkezinden konuşuyoruz şimdi burada olduğumuz için ama Ankara'da Anadolu'nun tarihi neyse Ankara'nın tarihi de o yani. Şimdi Anadolu kaç bin yıllık uygarlığa ev sahipliği yaptıysa Ankara'da onlara ev sahipliği yapmış. Doğal olarak onların izleri var. Şimdi UNESCO'nun geçici listesinde yer alan Gordiyon küçümsenecek bir yer değil. Gordiyon çok önemli bir değer. Yani Gordiyon, tekrar söyleyeyim, o da demin Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde belirttiğim gibi eğer bir başka başkentte Gordiyon gibi bir değer olsun, o da başlı başına bir destinasyondur. Gordiyon var, ayrı bir şey. Şimdi Haymana'da Gavurkale denilen mevkide Hitit dönemi kabartmaları var. Yani arazinin içinde gidiyorsunuz. Bir anda bir kaya, kayanın üzerinde 3500-4000 yıllık bir kabartma, oturmuş kraliçe, iki tane de erkek ayakta. Ya böyle bir şey, yani çarpılırsınız onu gördüğünüzde. Böyle bir eser, böyle bir değer olamaz. Hakeza ilçelerde öyle. Kızılcahamam'a bakıyorsunuz. Kızılcahamam, Çamlıdere'deki fosil orman dediğimiz Jeosit, Jeopark dünyada ilk dörde girer. Bugün Madagaskar, Midilli, Çin dünyanın turistini alıyor. Midilli'nin tüm turizm potansiyeli fosil orman dediğimiz Jeopark'tan, Jeosit'ten. Bizde kimsenin haberi yok yani öyle bir değer olduğundan. Yani saymakla bitmez etrafımız. Türbeler var, şimdi restore ediyoruz. Kalecik'te, Polatlı'da, Haymana'da pek çok değerimiz var. Ya Ankara'da da aynı şekilde. Hani dolayısıyla Ankara'ya turistin gelmemesi için ben hiçbir neden göremiyorum. Yeter ki buna inanılsın. Yani hep birlikte, ki Başkan Bey buna yürekten inanıyor. Yaşamış Beypazarı'nda, yani bir Beypazarı'ndaki tarihi dokunun o kentin geleceğini etkileyecek, orada yaşayanların yaşam standardını, refah düzeyini etkileyecek nasıl önemli bir yerel kalkınma modeline dönüştüğünü birebir kendisi yaşamış, yaşatmış. Onun için Ankara'nın da çok daha değerleri olduğu bilinciyle önemli bir yere taşınacağına inanıyor. Biz de o bilinçle hareket ediyoruz. Şimdi şöyle düşünün. Yani siz de yıllarca televizyon programı yaptınız, içindesiniz. Yani bir misafir geldi ulusa. Yani elinizi cebinize sokup hiç taksiye binmeden yürüyerek gidebileceğiniz her türlü alternatif var. Şimdi eğer Roma'ya meraklıysanız Roma'nın en değerli eserleri var burada. Tiyatro var. Ankara Yazıtı diye dünya literatürüne girmiş Ogüst Tapınağı var, Julien Sütunu var, Roma Hamamı var, Roma Yolu var. Ha Selçuklu dönemi derseniz Ankara'nın ilk camisi Alaaddin Camii var. Öbür taraftan dönüyorsunuz Aslanhane Camimiz Anadolu'nun ahşap tavanlı camileriyle UNESCO'nun geçici listesine girdi. Ahi Elvan Camii Selçuklu döneminin.
1222'de yapılmış Akköprü, dönemin Boğaz Köprüsü. Akköprü başlı başına bir tez konusudur. Yani düşünün, Batı ile Doğu arasındaki tüm ticaret aksı, savaşlardaki ordu geçişleri hepsi Akköprü üzerinden geçmiş. Yani Akköprü İpek Yolu'nun en değerli, en önemli güzergahı. Dönüyorsunuz Osmanlı dönemine. Suluhan, Çerkesan bugün Koç Müzesi'nin kullandığı, Çukurhan, Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nin bugünkü yerinin yapıldığı Mahmut Paşa Bedesteni, Kurşunluhan, bunların hepsi de Osmanlı döneminin önemli eserleri. Şu Ankara Kalesi içindeki evlerin tamamı Osmanlı döneminden kalma. Cumhuriyeti söylemeye gerek yok. Cumhuriyet hakikaten Atatürk'ün ve kurucu liderlerin öncülüğünde dünyaya örnek olacak bir çağdaş başkent, Anadolu'ya örnek olacak bir çağdaş başkent olarak modellenmiş. Şöyle bir baktığınızda Ulus'ta ne kadar Cumhuriyet'in birinci ulusal mimarlık dönemine ait nitelikli yapı olduğunu görüyorsunuz. Merkez Bankası, Ziraat Bankası, Garanti Bankası, Evkaf Apartmanı, küçük sahne, büyük sahnenin olduğu tiyatroların, Ulus'taki İş Bankası'na bakıyorsunuz. Öbür taraftan Sümerbank binası, Dil Tarih binası, bunların hepsi nitelikli, kimlikli. Özellikle de Birinci Dünya Harbi'nden sonra Almanya'dan gelen Almanca konuşan dediğimiz mimarların yapmış olduğu çok değerli eserler var. Dolayısıyla yani kim neye meraklıysa bunların hepsini bir yürüme mesafesinde görebilir. Biraz camilere meraklıysanız Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin camisi 1427 ki kendisinden 1450 yıl önce yapılmış Ogüst Tapınağı ki zamanında kilise olarak da kullanılmış, yıkmıyor. Hacı Bayram Veli Hazretleri getiriyor caminin çatısının bir ucunu şefkatle koruyucu bir şey gibi onun üzerine yerleştiriyor. Yani böylesine önemli bir dayanışma, hoşgörü örneği orası. Yani onun ötesinde müzelere meraklıysanız şu havzanın içerisinde neredeyse özel ve kamu 50'nin üzerinde müze var. Hangisini sayalım? Yani özel müzelerde Koç Müzesi saygın bir müzedir. Erimtan Müzesi, Satranç Müzesi çok dünya literatürüne girmiştir. Pusat Müzesi, özel İş Bankası Müzesi, özel müzelerde. Kamu müzelerine bakıyorsunuz. Birinci Meclis'in olduğu Kurtuluş Müzesi, ikinci Meclis'in olduğu Cumhuriyet Müzesi, Ziraat Bankası Müzesi, Pul Müzesi, Yunus Emre Müzesi, İş Bankası Müzesi, Etnografya, Resim Heykel Müzesi, Anadolu Medeniyetleri Müzesi zaten hepsinin üzerinde. Yani müze gezmek isterseniz müzeler var. Eğer Demin sizin de belirttiğiniz gibi yöreye özgü geleneksel el sanatları, el işleri görmek isterseniz sobacılar çarşısı orada, kalaycılar orada, geleneksel ticaretin halen devam ettiği, şimdi projesini de hazırladık, Çıkrıkçılar yokuşu ki, yani yukarı yüz dediğimiz kaleyle aşağı yüz dediğimiz sulağındaki en önemli ticaret aksı döneminin. Orası öyle. Yani onları gezebilirsiniz. Yeme içme derseniz görüyorsunuz Ankara manzaralı, içinde bulunduğumuz şu mekan sıradan bir kafe, restoran değil. Hangi odayı açsanız bir değerle bir müze, yani burada yaşayan bir müze gördüğünüz gibi bir taraftan çayınızı içip veya yemeğinizi yerken bir taraftan da Türkiye'nin, Anadolu'nun, Ankara'nın tarihine ilişkin her türlü soyut, somut kültürel mirası da şurada yaşamanız mümkün. Müthiş bir zenginlik yani. Yani yabancı konuğunuz geldi, işiniz bitti. Öğleyin şurada bir otele yerleştirin. Akşama kadar rahat rahat gezer. Akşam canı istedi eğlenmek. İşte eğer tiyatroya meraklıysa küçük sahne, büyük sahne, o da yürüme mesafesi. Eğer opera istiyorsa devlet opera balesi. Eğer senfoni orkestrası, senfonik müzikten hoşlanıyorsa Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası. Yani saymakla bitmez. Yani şurada her türlü bir çanağın, yani bu bizim tarihi kent merkezi dediğimiz yaklaşık 200 hektarlık alan içerisinde her şeyi yaşayabilirsiniz. Hamamönü'ndeki yapılan restorasyonlar sonucunda Hamamönü de bir değer olarak ortaya çıktı biliyorsunuz. Orada aynı şekilde gelen misafirler açısından hoşça vakit geçirilecek yer. Yani buranın turizm potansiyelini ben çok güçlü görüyorum. İyi modellenirse, ama modellemek için önce var olanı koruyup yaşatıp nitelikli hale dönüştürmeli. Yani siz onu demin söylediğim gibi var olan değerleri ayağa kaldırmasanız bir kere insanlar gelmeye çekinirler. Biz şimdi onu yapmaya çalışıyoruz. Ama onu yaparken de sizler aracılığıyla buraların tanıtımını yapıp kamuoyuna duyurarak bir yandan da turizm potansiyelini de artırmaya, farkındalığı yaratmaya çalışıyoruz. Bizi besleyen bir sürü kanal var. O kanallardan en önemlisi de kültürdür, kültür turizmidir. Hem o zenginliği bir taraftan alıp insanın kişisel gelişimine, özellikle gençlerimizin, evlatlarımızın kişisel gelişimine katkıda bulunur. Ama bir yanıyla da burada demin söylediğim gibi herkesin kendi bütçesine uygun keyifli bir hafta sonu geçirmesine de olanak sağlar. Biz zaten Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak Miras Şantiye Gezileri diye bir program başlattık. Bir Ankara Belediyesi'nin restore çalışması yaptığı şantiyeleri, Roma Tiyatrosu, kaledeki eski evler, Arkeopark, misafirlerimiz Ankara Büyükşehir Belediyesi portalinden giriş kayıt yaptırıyorlar. 20'şer kişilik gruplar halinde başlarına da bu işi anlatabilecek yetişmiş uzman arkadaşları veriyoruz. Sanat tarihçi, arkeolog. Hem geziyorlar hem hoşça vakit geçiriyorlar hem de Ankara'daki tarihi yerleri görmüş oluyorlar.